Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu aslında dünyanın en büyük sorunlarından olan yolsuzluk. Ulus devletlerin daha büyük sorunu bu yolsuzluk. Ve bu yolsuzluk maalesef yeni devrimci Suriye hükümetini de vurdu. Suriye Devlet Başkanı Ahmet El Şara dün karşılaştığı bir manzarayla adeta delirdi. Ve hemen talimat verdi, ülkede yolsuzluk soruşturması başlatıldı. İşte yolsuzlukla mücadele böyle olur. Aksamayı gördüğünüz anda neşteri alacaksınız elinize, cerrahi operasyonu başlatacaksınız. Yani bu anlamda hakikaten Ahmet El Şara'yı ciddi ciddi kutluyorum. Gerçekten kutlanmayı hak eden bir hareket bu. Şimdi ne oldu? Şimdi Suriye Devlet Başkanı Ahmet El Şara'nın devrim sürecinde kendine yakın isimleri yakın takibe aldığı anlaşılıyor. Çünkü kendisine ziyarete gelenleri görüyor ve gelenlerin kullandığı arabaları görünce çıldırıyor. Çünkü kendi arkadaşlarını hükümete tayin etti. Ve diyor ki arkadaşlar diyor, hükümetin ödediği maaşların bu kadar yüksek olduğunu bilmiyordum diyor. Çünkü bir ülkenin cumhurbaşkanı kendi bakanlarına, kendi atadığı üst düzey bürokrasiye maaşların bu kadar yüksek olduğunu bilmiyorum diyor. Bu ne demek? Siz bu parayı nereden getirdiniz? Öyle ya, hepimiz 14 yıl boyunca savaştık. Ve savaşta biz kıt kanaat geçiriyorduk. Milletin sadakasıyla, fitresiyle, zekatıyla biz karnımızı doyurmaya çalışıyorduk. Bu lüks, şatafat, ihtişam ne? Nerede? Kaynağı nereden geliyor? Ve diyor ki, siz bizim devletin evlatları olduğumuzu unuttunuz mu? Siz devletin evlatları olduğunuzu da mı unuttunuz diyor. Toplantı dün oluyor. Şara'nın İdlib'deki eski savaş dönemindeki karargahında toplantı gerçekleşiyor. Ve bu Reuters'a düşünce ben Suriye'deki arkadaşları aradım. Timur'da, Faris'te hepsi aynı şeyi söylediler. Evet abi doğru dedi. Yani böyle milletin ortasında Şara isyan etti. Ve orada milletin ortasında diyor. Bu arabaların anahtarlarını teslim edin yoksa diyor yasa dışı kazançlar nedeniyle hepinize soruşturma açacağım diyor. Ve devam ediyor. Bunun devamını Şam'da göreceksiniz diyor. İşte yolsuzlukla mücadele budur. Biz de Türkiye'de bunlara şahit olduk. Hem iktidar hem muhalefette yani siyaset yapan arkadaşlarımız var.
Yahu yani düne kadar vallahi billahi sarı basın kartı olmadığı için belediye otobüse binemeyen, yol parası bulamayan arkadaşlarımıza şimdi bakıyoruz. 200'ün üzerinde ev tapusu var üstünde. Ve en düşük ev 10 milyon lira. En düşük ev. Nereden geldi bu paranın kaynağı? Sonra ağzını açınca demokratik çözümleme, yok insan hakları, yok hak hürriyet. Yahu sen kul hakkını çalıyorsun. Kamu malını çalıyorsun. Sen hangi haktan söz ediyorsun? Ve bunları da görüyoruz. Bu partilerin liderleri. Yani Cumhuriyet Halk Partisi zamanında Ekrem İmamoğlu'na kardeşim sen İstanbul'un en düşük gelirli ilçesi olan Güngören'de köfte ekmek satıyordun. Şu anda kolundaki saat 300 bin dolar veya 300 bin frank. Bunun kaynağı neresi diye sordum. Siz yapsat inşaatlar yapıyordunuz. Kamu arazisini çaldığınız için hala belediyeyle davalısınız. Bu lüksler, bu villalar, bu ihtişamlar, havuzlu evler. Kaynağı neresi diye sormadı. Aynısını bu taraftakiler de sormadı. Yani bir siyasi partiye giriyorsunuz. O partinin jargonuna göre hareket ediyorsunuz. Gençlik kolları, kadın kolları bir yere başkanlık olunca gelsin ihaleler, gitsin iş takipleri. Ya bugün yani bu artık gerçek. Yani İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partili bir belediyede bütünüyle eksiksiz evrakla gidin, yasal ve meşru bir işiniz için işinizi halletmek. Onun belediyenin görevi o, onu halletmek. Rüşvet vermeden çıkamıyorsunuz. Bir arada AK Parti'de belirli vakıflara bağış yapmadan işinizi halledemiyordunuz. Kardeşim, senin görevin ne? Belediye hizmetleri. Bölgede hizmet edeceksin. Benim işim ne? Benim geldiğim sorun ne? Örneğin diyelim bir dükkan açacağım. Senin belediyenin sınırı içerisinde. İşte itfaiye raporu, bilmem ÇED raporu, her şeyi, cartı, curtu, elektriği, her şey uygun. Raporlarımı almışım tertemiz ve burası da dükkanı açmaya müsait kanune. Kardeşim bana versene işletme ruhsatı. Yok şuraya 1 milyon veya ya işte başkan seçim çalışmaları yapıyor 1 milyon veya şu vakfa işte şu kadar bağış. Ve sonra bir bakıyorsun. Ya samimi söylüyorum, gazeteden veya televizyondan gelecek maaşa bağlı olan, yaşamı bağlı olan insanlara bir bakıyorsun abicim, altında bugün en düşük araba 10 milyon liralık araba. Kardeş sen belediye meclis üyesisin. Belediye meclis üyesinin aylık maaşı ne kadar, asgari ücret civarında. Sen bu 8-10 milyon, 15 milyonluk arabaya nasıl biniyorsun? Yengenin altına bir cipi en düşüğü 7 milyon lira olan bir cipi nasıl sürüyorsun ya?
Biz geldik 60 yaşına, birçok dil biliyoruz, bütün dünyayı gezip gördük. Hala maaşa talim ve kıt kanat kirada oradan oraya sürünüyoruz. Biz çalmayı mı bilmiyorduk? Biz ahmak mıydık? Yoksa bizde bir kamu vicdanı, kamu ahlakı ve Allah korkusu mu vardı? Çocuğumuz geceleyin işte üzeri açık mı değil mi kontrol ederken eğilip yanağını öptüğümüzde oh çok şükür bugün de bu çocuğuma boğazından haram lokma geçirtmedim. Şükrüne o mutluluktan dolayı mı biz parayı almadık? Evet, ondan dolayı. Ahlak, vicdan, hırsızlığın çok utanç verici, dünya düzenini yıkan bir eylem olduğunu bilerek ve en önemlisi hesap gününde Allah'ın bunu fitil fitil burnumuzdan getireceğini bildiğimizden dolayı hem vicdanımız rahat değil, hem imanımız rahat değil. Bir de çocuğuna keyifle bakıyorsun. Ya ben bu çocuğa bugün de haram lokma yemedim, Allah'ım şükürler olsun böyle. Delikanlıca Allah'a da bir eyvallah çekiyorsun. Eyvallah Allah'ım diyorsun. Bana bunu nasip ettin bugün. Bunun keyfi. Evet, bu keyif için biz yapmadık. Ya siz bunda mı sorumlusunuz? Ve Ahmet El Şara delirmiş. Bunun devamı Şam'da gelecek diyor. Anahtarları getirin teslim devam edin. Şimdi Suriyeli gazeteci Şeyh Hüsam Cezmati var. Onun yazdığı bir blogda gördüm. Yaşananların Şara'nın karşı olduğu zorlukları yansıtıyor diyor. Ve şöyle devam ediyor. Şara'nın dayanabileceği herhangi bir kurumsal çerçeve veya kurallar kitabı yok. O bir devlet kurumunun ürünü değil. Bir grubun ürünü. 2003'ten beri savaşçıların olduğu ortamlarda faaliyet gösteriyor. Bu ortam güç, itaatkar, kayırmacılık ve tekel üzerine kurulduydu. Şimdi durum değişti. Devlet yönetimine gelindi, artık kamu malı var. O kayırmacılık, tekelcilik, bilmem ne hepsi bitti. Ve bunu kendi hayatına geçirdi. Kendisine sadık arkadaşların bunu yapmamasına üzülüyor. Ne kadar güzel bir söz. Suriye Enformasyon Bakanlığı da Reuters'a diyor ki, Şara'nın İdlib'deki eski komutanlar, yetkililer ve diğer önemli şahsiyetlerle dostane gayri resmi bir toplantı düzenledi ve bu toplantıda siyasi ve güvenlik konularının yanı sıra eski rejim tarafından oluşturulan yatırım kültürünü değiştirme ihtiyacını da ele aldığını, yatırım kültürü ya, yolsuzluğun adı yatırım kültürü oldu. Şimdi bakanlık Şara devlet çalışanları arasında yolsuzluk şüphesine musamaha göstermeyeceğini vurgulamış. Ancak herhangi bir araba anahtarının hala teslim edilmediğini de söylemiş.
Yani bakın, şimdi Şara'nın hayatı daha riskli oldu. Çünkü Şara insanların haram lokmasına lokma yemeye engel olmaya çalışıyor. İşte bu haram lokma, hacı haramzadeler Şara'nın etrafında bir güvenlik boşluğu oluşturabilir mi? Olabilir. Şimdi bu yüzden Şara, yani dediler ki Şara nepotizm yapıyor, ailesini devlete aldı. Abi adam ne yapsın? Adam tutuyor. Kendi kardeşi Hazım Şara'yı Suriye ekonomisinin yeniden yapılandırmasında görevlendiriyor. Ve bu kardeşi Hazım Şara aynı zamanda Suriye'deki yabancı ve yerel iş yatırımlarını da denetliyor. Bu Mahir Şara bir kardeşi daha var. Mahir de aynı zamanda Rusya vatandaşı. O da başkanlık genel sekreteri olarak resmi toplantılara liderlik ediyor ve yabancı devlet adamlarıyla yapılan görüşmelerde katılıyor. Bunun sebebi herkes nepotizm dedi. Ya kardeş, madem meğersem adamın bu kadar ağır bir derdi var, ağır bir sancısı var. Adam kime güvenecek? Kardeşlerini oturtacak. Kardeşin ne olduğunu biliyor. Cebine girip çıkanı da biliyor. Üstündeki gömlek değişince onun hangi parayla alındığını, alabileceğini ve alamayacağını da biliyor. Ve hakikaten kendisini kutluyorum. Şara'nın böylesine çok net ve hem de gururlarını ayaklar altına alacak milletin ortasında. O anahtarları vereceksiniz bana yarın. Yani bugün teslim etmeleri lazım. Bu nasıl bir şey? Ve Ahmet Şara açık açık talimat veriyor. Daha geçen Ağustos ayındaydı. Açık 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 söyledi. Kardeşlerimle kim iş yaparsa Suriye'de ekmek yiyemez dedi. Bakın, kamuoyu önünde kardeşlerimle kim ticari iş yaparsa Suriye'de ekmek yiyemez dedi. Şimdi dolayısıyla kendi ailesini böylece kamunun işlerinden uzak tuttu. Şimdi ve emrediyor o kardeş Cemal Şara'nın ofislerini falan hepsini kapattırıyor. 79 yaşındaki babası da dahil olmak üzere aile üyeleriyle bir toplantı düzenliyor. Toplantıya katılan bir akrabasının aktardığına göre Ahmet Şara aile efradını ailenin ismini kişisel çıkarları için kullanmamaları konusunda uyarıda bulunuyor. Ve Şara bir de şunu söylüyor. Bakıyorum bazı eski muhalif liderler artık kamu hizmetlerinde yeniden çalışmaya başladılar ve yeni bir lüks yaşam sürmeye başladılar. Hayırdır, biz neye geldik? Biz Esad düzenini sürdüreceksek biz niye savaştık? Bunu söylüyor ailesine. Tabii dün İdlib'deki toplantıda arkadaşlarına fena şarlıyor. Biz niye Esad'la saldırdık? O da harami düzendi. Bu da harami düzen.
Biz bu ümmetin sorumluluğunu, yükünü niye aldık diyor. Niye ahiretimizi riske ettik diyor. Bakın bunu söylüyor bir cumhurbaşkanı. Biz ahiretimizi niye riske ettik diyor. Şara'yı kutluyorum arkadaşlar. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca aşağıda beğen butonuna basarsanız sevinirim. Hoşçakalın.